Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Orbital Yayınları'nın 12. sınıf kimya ders anlatım 1. modülüne bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar bu modülde kimya ve elektrik, karbon kimyasına giriş konuları işleniyor. Hemen şöyle bir bakalım. İlk olarak görsellerle desteklenmiş konu anlatımları ve örnek sorular var. Konu anlatımları gereksiz ayrıntılardan ziyade konunun özünü kavratacak nitelikte hazırlanmış. Arkadaşlar devamında da hem bu şekilde uygulamalar hem de sınıf içi uygulamaya ve de ödevlendirmeye uygun kazanım testleri verilmiş. Testlerde ÖSYM soruları da bulunuyor. Arkadaşlar kitabımız tamamen hücreleme yöntemiyle alt başlıklara ayrılmış ve her bir bölüm hem yüz yüze hem de uzaktan eğitimde sınıf içi işleyişe uygun şekilde planlanmış. Hazırlanırken de güncel kimya öğretim programında yer alan kazanımlar dikkate alınmış. Son olarak modülün sonunda tüm alt bölümleri içeren yeterli miktarda ünite testi verilmiş arkadaşlar. Ayrıca kitabımızın tamamı da video çözümlü. Çözümler için de Orbital video çözümü uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.